Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta teknolojimi göster göstereceğim. Bu biraz e, kısa bir video olabilir çünkü göstereceğim. Şimdi şunu koyuyorsunuz. Bunu, bunun adı şalter kop kopyalayıcı. Ben bu adı verdim. Şimdi yapımını göstereyim. Ama işlemini de göstereceğim bir saniye. İk, en az iki şalteriniz olmalı. Birisini koyacaksınız. İlk önce şu şekilde. Heh, evet. Sonra da şuraya koyuyorsunuz. Sonra bu da şuraya olmalı. Şöyle bakmalı. Heh. Sonra diğerleri de üste koymanıza gerek yok. Şalt, bir tane şalteri koyuyorsunuz. Basıyorsunuz, kopyalanıyor. Evet. Arkadaşlar bu sadece e, bu sadece yaratıcılıkta oluyor. Böyle koyarsanız sadece bunu kopyalıyor. O yüzden yaratıcılıkta böyle kopyalayabilirsiniz. Ben denedim, olmadı. Ama bunu sadece yaratıcı çoğaltmak istiyorsanız yaratıcılıkta yapacaksınız. Böyle. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben yeni teknolojiler ar arayacağım. Bu sadece yaratıcılıkta işe yarıyor, yaratılı, yaratılımda. Ben Survival'da denedim de olmuyor. Böyle yaparsanız işte yaratıcılıkta yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Beğenenler yorumları bir yazabilir.